Sevgili dostlar, herkese günaydın. İnşallah sohbet muhabbete, muhabbet uhuvvet, uhuvvet devlete dönüşür. Yani sözcüklerimiz sevgiye, sevgi kardeşliğe, kardeşlik de devlete, büyümeye, daha da güzelleşmeye vesile olur. Dua dolu sözcüklerle güne başlamak her zaman insanı bir sıfır önde yapar demiştik. Gökteki güneşin yıldızlı, güneşin etrafı aydınlatması, sabahın seher vakti ve güzelliği insanın gözünü bambaşka boyutlara götürür. Akşamın kızıllığı da güzeldir. Sabahın mehtap, duha vakti, kuşluk vakti, doğma anı ve öğlene doğru kızarma anları çok başka güzeldir. Gökteki gökkuşakları başkadır. Tabii gökkuşağını görmek için yağmurun altında ıslanmayı göze almak lazım. Herkes istiyor ki camdan bakayım, her şeyi yakalayayım. Öyle bir şey yok. Balığı kıyıdan her zaman tutamazsınız. Açığa geçmek zorundasınızdır. İnsan bu kainat denen uçsuz bucaksız ummanın içinde bir katredir. Bir damladır, damla. Bu kadar küçük bir damla iken insan var olduğu alemin içinde neden yokluğu düşünür? Yok olmayı düşünür. Var olmak, Allah'ın kainat yoklamasında var gözükmek ne kadar güzel bir şeydir. Gününüz aydın olsun, gün aydın olsun, gün güzellikler bulsun, en güzel şeyler sizi bulsun gibi temennilerle güne başlamak sebeplerin en güzelleri. Sebeplere sarılmak, güzelliklerden bahsetmek, iyiliklere gönül açmak, güzellik açmak insanoğlunun gerçekten bambaşka bir boyutudur. Ama bir şey yaparken başka işlerle meşgul olamamak, yani birçok şeyi birden yapamıyorum demek acizlik, tembellik işidir. Efendim bir olaya fokuslanacaksın, odaklanacaksın, ondan başka bir şey görmeyeceksin, yoksa başaramazsın. Bir olaya odaklanırken diğerlerinin dengesi, parametresi, değerleri, denklikleri de sizin elinizde olacak. Bunlar olmazsa bunları başaramazsınız. O zaman sadece okul okurken okul okursunuz. Evinizde hanımefendi, beyefendi olamazsınız. Hayatın içinde bir birey olamazsınız. Bunları yakalayabilmek için çok yönlü kişilikler olmak durumundayız. Öyle olunca insan bambaşka boyunu, boyutunu görür ve bu e, boyutla e, yüksek arşınları aşamaz. Yükseklikleri, yüksek fitlere ulaşamaz. Yani uçak bile en yükseklere çıkarken böyle zorlayarak çıkıyor. Bir anda çıkamıyor. Önce bir üç yüz beş yüz metre yükseliyor. Ondan sonra bin metreye çıkıyor. bin metrede seyrediyor. Ondan sonra bulutlarla karşılaşıyor. Bulutların durumuna göre sağa sol yapıyor. Ee, pike yapıyor. Açılım yapıyor. Tekrar gaz veriyor. Gazı verirken dikkatli veriyor. Hayat da böyledir. Biz enerjimizi doğru yere kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Bunu düşünelim. Enerji yönümüzü iyi kullanmak, enerji dilimizi iyi kullanmak. Biz enerjimizi dünün öcünü almak için kullanıyoruz maalesef. Dün geçmişte olan şeyleri kapatabilmek, geçmişte olan yanlışları silinmek, silebilmek, silkeleyebilmek için kullanıyoruz. Halbuki biz enerjimizi geleceği aydınlatmak, yarınlar için kullanmak ve yarınların içini doldurmak için kullanabilmeliyiz. Mutlu olacağız ki bugün geleceğe dair umutlu olabilelim. Sen mutlu değilsin, geleceğe ilgili, gelecekle ilgili umut dolmak istiyorsun. Böyle bir hayali kuramazsın. Kursan da başaramazsın. Başaramayacağın için de yapamazsın. Yapamayacağın için de gerçekleştiremezsin. Biz bu insanlık aleminde sabahın bu seher vaktinde gün bir türlü aydınlanmazken insanoğlu gerçekten kendi karanlık dünyasının aydınlatmasının peşinde olmalıdır. Dışarının karanlık olması bizim de karanlık olmamız gerektirmez. Herkesin karanlık yüzünü gösteriyor olması bizim aydınlık yüzümüzü göstermemizi gerektirmez. Herkes kapkarayken dahi biz aydınlık olmanın azmini, gayretini ortaya koyacağız. Dünyada hiç iyi kalmamış demek bunlardan bir tanesi de sensin demektir. İyi kanaat getiremeyen insanın içi kararmış demektir. İşte onlar şöyle yaptı, bunlar böyle yapıyor, herkes beni kıskanıyor gibi laflar. Sen başkalarının sende olana bakıp iç geçirmesinden rahatsız oluyorsun demektir. Allah sana bu yetileri verdi başkalarında olmasın diye mi? Dünyanın bir numaralı iş insanı, dünyanın bir numaralı iş e, hanımefendisi, dünyanın bir numaralı matematikçisi sen mi olacaksın? Sen olursan uyuyunca Fizik, kimya, biyoloji, din, sanat uğruna başkaları çalışmasın mı Allah aşkına? Biz Kur'an okumak için okuduğumuzda herkes bizi dinlesin. Ben susunca herkes sussun mu diyeceğiz? Olur mu öyle bir şey? Olamaz aziz dostlar. Olamaz. İnsanları var olan değerleriyle kabul edeceğiz. Her ne kadar ahlaken, edeben eksiklikleri olsa da, başkalarının da bizim de eksiklerimiz olsa da insanlarla iyi geçinebilmenin formüllerini üreteceğiz. Sadece saraydaki, sadece palastaki, sadece üst kademe insanlardaki halimiz değil, kasabaya, köye, şehre, mütevazi mekanlara indiğimizde de insanlarla bir olabilmeyi bileceğiz, bilmeliyiz. İşte bu bize kazandırır. İşte bu dünyaya kazandırır. İşte bu insanlığa kazandırır. Haddi hududu bilmek, insanlar arası ilişkilerde gönül yapabilmek, bunlar tüm inanışların bize getirdiği mirastır. Legacy diyorlar buna. Legacy. Miracı, mirası taşıyabilen tacı taşır. Crown öyle gelir. Yoksa sizde böyle medeniyet, gelenek, görenek, bunları taşıma ve insanlara bu anlamda faydalı olmak gibi bir düşünceniz, o zaman sıradan insan olursunuz. Sıradakiler neyse siz de olsunuz. Sıranın dışına geçmek için kültürler arası, insanlar arası, gelenekler arası, uluslar arası bağları çözebilmek için onların söylem dilini öğrendiğiniz gibi, iletişim dilini kavradığınız gibi gönül dilini de bileceksiniz. İnsan uyur, uyanır, yer, içer, ağlar, üzülür, sevinir, paylaşır. Ruhsuz hiçbir şey yapamazsınız. Ruh olmadan hiçbir şey cereyan etmez. Ruhun dinginliğinde, ruhun ve kalbin aydınlığında ancak insan geleceğe bakarak yol tayin eder. Gökteki yıldızları takip edip yolu bulmak için dünyadaki yıldızlardan da istifade edebilirsiniz. Hayatta yıldız olmuş, sönmüş ama tecrübesi var. yetmiş yaşında da olsa tecrübe tecrübedir. Zamanında parlamış ve parlayınca ona neler gelmiş, kimler gelmiş, neler olmuş bilmek lazım, görmek lazım. Bugünlere nasıl geldiniz diye sorarsanız aziz dostlar, ben bugünlere sorarak geldim. Sora sora geldim. Dostlara danışarak geldim. Rakiplerime Gerçekten yakın durarak, onların da bilgilerinden istifade ederek, onların bilgisine saygı göstererek, onlardan dünya Kur'an okuma yarışmaları ile ilgili bilgi almak için onlara Arapça dersi vererek, geçiş derslerini vererek, öğreterek onlardan bilgiyi aldım. Bedava hiçbir şey almadım. Çünkü kainatta bedava aldığınız bütün bilgilerin tamamı sizde durmadan geçip gider. Para mı vereceğiz? Gerekirse para vereceksiniz. Bütün aldığım okullar, yurt dışı eğitimleri, Türkiye'de aldığım eğitimlerin tamamının bedelini maddi, nakden ödedim. Ben ödemediysem babam ödedi. Allah rahmet eylesin. Ailem karşıladı ve onun üzerine de eğitim aldık. Hiçbir İngilizce kursuna bedava gitmedim. Hiçbir özel ders aldığım hocaya Allah razı olsun deyip kapıdan çıkmadım. Hepsinin ödemesini ben de ailem de yaptık. O kadar ki Türkiye'deki bir devlet kurumunda özel ders verdirdi devlet bize. Babam oradaki kuruma bile bağış yaptı. Yaptı. Yaptı ki oradan aldığımız hayırdan nasiplenelim diye. Ben değil, benimle beraber diğer arkadaşlar da. Yok öyle. Vermeden büyüme olmaz. Biz vererek büyüyen, vererek büyümeyi bilen bir ailenin devamıydık. Çok şükür bize de bunu uygulayarak, uygulamalı gösterdiler. Böyle yapın ama fırsat varsa uyanıklık yapın, vermeden geçin demediler. Köprüden plakanın üzerini kapatın, ceza yazmasın size, bedava geçin diyerek seksen milyon insanın hakkına girmeyi öğretmediler. Oğlum, fakirin, fukaranın, herkesin orada hakkı var. Geri dönüp seksen milyon hakkını ödeyemezsiniz. Yapmazsınız ama dikkat edin. Hiç kimse uyanık olarak bir yere varamaz. Uyanık olanı Allah da sevmez, melekler de sevmez. Öyle uyanıklığını kastettiğim akıllı olan maddi manevi yatırım falan değil. Milletin önüne geçmeye çalışan ve bunu ahlaksızca, edepsizce yapan insanları kastediyorum. Yalan ortaya çıkmaya mahkumdur. Ama gerçekler asırlar boyu gerçekliğini korur ve tüm insanlık ona şahit olur. Doğrularla kalın sevgili dostlar. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.